Herkese merhaba değerli dostlar. Afyon Çimento ile ilgili kısa bir teknik analiz çalışması yapacağız. Piyasamız gördüğünüz gibi 118'in altında işlem görüyor. Burası bizim için kritik bir bölge demiştik. Yani hassas bir bölge, alıcıların birazcık daha korkacağı, satıcıların birazcık daha tetikleneceği bir bölge. Bu sebeple hissede Afyon hissesini de bilakis 4.75'in üzerine çıkamayan hisse daha sonrasında buradan rahatlıkla aşağı doğru geldi. Çünkü çok fazla küçük yatırımcı var. Çok fazla küçük yatırımcı olduğu zaman da tahta sahibi aşağıdan mal almak için hissede pek fazla alıcı olmayınca hisse ister istemez geri geliyor. Afyon, Oyak Çimento, bu hisselerde çok fazla KY var, bilginiz olsun. Bu yüzden fiyat hareketlerinde maksimum hareketler gerçekleşiyor. Destek ve direnç bölgelerinde. Şimdi baktığımız zaman şu an hisse bizim, ben grafikte hiç herhangi bir oynama yapmadım. Bu en son yaptığımız analizdeki şey duruyor. Çubuklar duruyor. Şimdi aşağıya doğru şöyle küçülttüğümüz zaman hissenin şu an grafik analizi içinde hani mükemmel dizilimi devam ediyor. Şuraya bakarsanız burada ince bir çubuk var bakın. Yani ana desteği bozmamış. Bu ne demek? Hisse buraya kadar sarkmış ama daha sonrasında bu kademenin üzerine kapanış yapmış. Yani 3.43'ün üzerine kapanış yapmış. Şimdi bugüne bakalım. Bugün de aynı şekilde gördüğünüz gibi 4.36 bölgesinin altına sarkma olsa da bu bölgede hisse şu an tutunmaya çalışıyor. Eğer endekste yurt dışına bağlı düşüş sürmezse hisse buradan muhtemelen bir tepki verecek. Diğer hisselerde olacağı gibi. Ancak eğer yurt dışında bu teşvik paketiyle ilgili riskli açıklamalar, Cumhuriyetçiler çünkü istemiyorlar, geçirmek istemiyorlar. Trump'ın seçim malzemesi olarak kullanmasını istemiyorlar bu teşvik paketini. Bu sebeple şu an bu seviyelerde dış piyasada negatif seyir devam ederken Afyon gibi, Oyak Çimento gibi, yani bilakis şu an son zamanlarda primlenmiş ve KY yoğunluğu olan hisselerde düşme çok normal. Şimdi hisse buranın altında kapanış yaparsa ya da 4 saatlik işlemle devam ederse muhtemelen 4.25, 4.15 ve devamında en aşağıda bulunan şu bölgeye kadar, yani 4 seviyesine kadar çekilebilir. Bulunduğu konumdan yaklaşık %7, %8 aşağı düşebilir. Tabii bu düşme tek başına rastgele olacak bir şey değil. Endeksin daha fazla geri gelmesi ve 116.000 bölgesinin altına sarkması gerekiyor. Yani dış piyasa destekli herhangi böyle bir şey olursa beklentiniz bu yönde olsun. Çünkü tahta sahibi hisseyi oraya çekmekten büyük zevk alacaktır. Çünkü oradan güzel maliyetlenme yapabilir. Çoğu insan kol kesecektir çünkü. Yani çünkü çok trader var hissede. Bilginiz olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.